Former champion.
UFC'de muhteşem gece.
Into the shadow realm. Headshot dead.
Eski şampiyon Robert Whittaker, İkram Aliskerov karşısında.
Leon, there's a guy here that likes to talk, looking for a fight. He is a polarizing figure.
İkisi de kazanmak istiyor.
He's done some crazy stuff, but don't be tricked by the loud mouth. Colby Covington can fight.
İkisi de rakibini bitirmek istiyor.
Stomping world-class fighters.
Hafta boyunca çok özel röportajların ekrana geleceği ve kıran kırana bir mücadelenin yaşanacağı UFC Suudi Arabistan,
He's a nightmare. I'm coming for you. But Leon is one of the most impressive guys I've ever seen. He has A-plus skills across the board.
Türkiye'de ilk kez yerinden anlatım ve canlı yayınla sadece S Sport Plus'ta.
Unbeaten in 12 straight, one of the greatest welterweights of all time. I am the best, and I'll prove it again. Our last pay-per-view of the year, Las Vegas, the welterweight title on the what a night.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sunar.
Fight Digitale'de S Sport Plus'ın sunduğu Pound for Pound programının yeni bölümüne hoş geldiniz değerli dövüş sporu severler. Bu hafta biraz farklı bir bölüm var. Ben Kerem Akbilek, Yücel Tuğan bize Riyad'dan bağlanacak. Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Çölden herkese selamlar.
Tabii aklıma gelen benim de havanın durumuydu. Ona geçmeden önce hemen bir S Sport Plus hatırlatmamız olacak. Fight Digital'ın ana sponsoru S Sport Plus. 2018'de kurulduğundan beri boks ve MMA başta olmak üzere pek çok önemli dövüş sporu organizasyonları Türk spor severlerle buluşturuyor. S Sport Plus'ta UFC gecelerinin yanı sıra PFL, Bellator, Cage Warriors gibi dövüş kartlarını ve birbirinden önemli boks karşılaşmalarını izleyebiliyorsunuz. Tabii bir de geç saatte olan kartlar da var. Bunların canlı yayın tekrarlarını tekrar izle özelliğiyle S Sport Plus'ın uygulamasından takip edebiliyorsunuz. İlk 3 ay sadece 49.99'a üyeliğinizi başlatabiliyorsunuz. Evet abi, Riyad'da havalar nasıl?
Riyad'da havalar 45 derece diyerek başlayayım ben. Ya gayet sıcak. Yani gündüz dışarı çıkmak çok olası olmuyor. Yani imkanlı olmuyor. Ama geceleri kalabalık. Gündüz dışarıda zaten çok bir insan yok. Genelde mekanlarda oluyorlar. Biz de otelden otele gidiyoruz şu anda. Basın toplantıları. Bugün de genel basın toplantısı vardı. Dün röportajlar yapmıştık. S Sport Plus'ta izleyebilir izleyicilerimiz o röportajları.
7 dövüşçüyle röportaj yaptık. Hava çok etkilemiyor açıkçası çünkü her mekanda klima var. Klima burada kurtarıcı, yoksa yaşamak çok kolay değil. Ama havadan devam edersem Abu Dhabi'den daha iyi bence. Riyad'ın havası. Çünkü Abu Dhabi'de nem vardı, o biraz boğuyordu. Hani dışarıda kalman çok kolay olmuyordu. Burada fön makinesi gibi ama nem yok. Daha iyi, böyle bir yüzüne her yerine çarpıyor sıcak ama dediğim gibi o kadar boğucu değil. Şeyleri de söyleyeyim. Dün röportaj yaptığımız isimler tabii Robert Whittaker, İkram Aliskerov, ana maç Alexander Volkov'la yaptık. Kelvin Gastelum, Volkan Özdemir, Johnny Walker. Diğer ikisi kimdi diye bakıyorum.
It var mıydı?
Şarabuttin vardı. Şarabuttin Magomedov. Bir de 7 olması lazım. 2, 3, 4, 5, 6. Volkov 7. 7 kişiyle röportaj yaptık. Güzel oldu. Açıkçası S Sport Plus'ta izleyebilir izleyicilerimiz.
Tabii aslında izleyicilerin hani merak ettiği konulardan biri oradaki hava durumunun dışında hani ortamdaki hava nasıl? Mesela çünkü ilk Khamzat Chimaev'in dövüşmesi planlanıyordu hafta sonunda ve son dakika bir değişiklik oldu. Ya bunu zaten konuştuk bölümümüzde. Ama hani orada o konuyla alakalı bir gelişme ya ve durum söz konusu var mı?
Burada tabii Khamzat'ın karttan çıkması hani büyük bir etkisi var açıkçası. Hani bu ilgi alaka açısından sanki yani Abu Dhabi ile tabii ben kıyaslıyorum. Bir tek Abu Dhabi'ye gittiğim için daha önce. Orada pay-per-view'ler oluyor. Ama burası Fight Night olduğu için zaten o manada o şaşa mesela çok yok. Bir de Khamzat çekilince o şaşa biraz daha az Abu Dhabi'ye kıyasla. Ama hani ben röportajlarda yaptıktan, dövüşçülerle konuştuktan sonra çok sağlam bir kart oldu. Zaten hani böyle düşünüyordum ama bu bende daha fazla perçinlendi. Onlarla iletişime geçince, onlarla konuşunca Khamzat'ın eksikliği tabii ki önemli. Ama İkram bir yere kadar bu eksikliği dolduruyor bana. Tabii ki bir süper yıldız değil ama İkram Aliskerov'un büyük çıkış yapacağı maç olabilir bu karşılaşma. Dediğim gibi hani medyanın ilgisi de, biz geldik buraya S Sport Plus'la, medyanın ilgisi de Abu Dhabi kadar yoğun değil. Biraz Riyad'da ilk kart olması, Khamzat'ın çekilmesi tabii yani bunlar da ve dövüş gecesi Fight Night olması da bunlar da etkili. Ama kart çok iyi olacak. Ben onun işaretini aldım dövüşçülerden.
Bana da öyle geliyor abi. Hani İkram aslında büyük bir risk aldı ama büyük risk büyük ödül de diyebiliriz onun için olabilecek potansiyel. Ana kartta da abi değişiklikler var aslında. Şarapettin Magomedov alt karttaydı normalde. Ana kartı yükseldi o da dün itibariyle. Öyle küçük değişiklikler de oldu. Herhalde ama kartın son durumu böyle olacak diye biliyoruz biz.
Ya vallahi şey oldu. Şara'nın bu kaçıncı rakibi? İşte burada Ihor Potieria ile karşılaşacaktı. O Michel Pereira'ya gitti. Sonrasında kim geldi? Artık karıştırdım ben. O kadar çok değişti ki. Joilton Lutterbach geldi. O da dün gitti. Bir idrarında çıkan doping testi pozitif çıktı. Dün gitti ve hemen onun yanına Antonio Trocoli'yi eşlediler. Trocoli kimdir? Trocoli de İkram'ın aslında geçen haftaki rakibi. İkram Aliskerov'un. Geçen hafta dövüş gecesinde dövüşecekti. Ya kart inanılmaz yani. Bütün denklemler birbirinin içerisine girmiş durumda şu anda. Ama Şara'ya son anda rakip bulmaları bence müthiş oldu. Ve Şara alt karttaydı dediğin gibi. Ana karta geldi. Yani S Sport Plus'ta Şara'nın maçını da anlatacağız. O açıdan da bence mükemmel oldu. Onun dışında tabii Muhammed Naimov, Melsik Baghdasaryan vardı. O maç değişti. Naimov'un karşısına Felipe Lima geldi. Baghdasaryan çekildi karşılaşmadan. O maçı altı aldılar. Bence o da iyi oldu. İşte onu altı alıp Şara'yı yukarı aldılar. Bence çok iyi oldu.
Bence de yani bütün izleyiciler için olabilecek en iyi Fight Night'lardan biri, özellikle anakart bakımından. Peki abi şunu sor.
Çünkü şunu söyleyeyim Kerem, pardon şunu ekleyeyim. Şara'ya büyük ilgi var. Yani burada ona her an hissedebiliyorsun. Şara'ya büyük ilgi var. Ona ana kartta anlatacak olmamız harika. Hani bunu da eklemiş olayım.
Ekstra olarak abi hani izleyici deneyimi olarak etkinlikler yapmayı seviyor UFC. Abu Dhabi'de de vardı. Riyad'da o konu, o durum nasıl? Yani ekstra güzel bir etkinliği var mıydı UFC'nin izleyiciler için, yani oraya gidecek izleyiciler için?
Yani tabii ki daha şeyi görmedik. Yarın seremoni var. Resmi tartı var. Sonra da seremoni tartısı var. Orada biraz göreceğiz. Seremoni tartısı Kingdom Arena'da olacak. Maçların yapılacağı yerde. O etkiyi orada göreceğiz. Open Workout vardı dün akşam. Seyircilerle bu WWE Experience gerçekten orası da enteresan bir yermiş. Orada yapıldı. Ben de gezdim biraz. Müthiş bir yer yapmışlar. Riyad'da Bulwark diyorlar galiba oraya. Bölgede seyircinin ateşli ama işte Abu Dhabi'ye göre gene hani seviye düşük biraz daha. Ama asıl yarın seremoni tartısında göreceğiz ne olacağını. Hani özetlersen biz salı günü geldik buraya. Çarşamba günü bu röportajları yaptık 7 dövüşçüyle. Bugün işte az önce geldim. Genel basın toplantısı vardı. Bütün MMA medyasının katıldığı. Yarın sabah resmi tartı olacak. Yarın akşam seremoni tartısı olacak ve cumartesi de maç olacak. Cumartesi de Recep'le beraber gene bağlanacağız Fight Digitale, onu da söyleyeyim.
Recep abi geldi mi şu an?
Yok, cuma akşamı gelecek o. O bir fuardaydı Almanya'da.
Tamam,
Almanya üzerinden geliyor Recep.
o zaman cumartesi hep beraber mi yayın yapıyorsunuz?
Komple Arda galiba gelecek. Onu ayarlayacağız. Onu ayarlayacağız.
<laughs> Onu da izleyiciler için açığa getirmiş olayım. Ekstra olarak abi dediğin açık antrenmanlar oldu, open workoutlar, röportajlar. Hani kamera kayıtlarını zaten hani isteyen S Sport Plus'tan izleyebilir ama hani kayıt dışı ekstra bir durum, izleyici, dövüşçülerle birebir ilişki, yani diyalog bakımından nasıldı?
Yani şunu söyleyebilirim. Benim ilk dikkatimi çeken, hani onlara da geliriz dövüşçülerle ne konuştuğumuza ama yani onu zaten röportajlarda izleyebilir izleyicilerimiz genel olarak. İkram Aliskerov. Yani İkram Aliskerov geçen hafta diyordu. 4-5 kilo kaldığını söylüyor işte kilo kesmeden sonra bu maça ayarlanıyor. Yani artık su içmeyi falan bırakmıştı. Ve buraya gelip aynı süreci bir daha yaşadı. Buraya geldiğinde tekrar su içmeye başlıyor. Ve şimdi genel basın toplantısındaydı. Su içmeyi gene kesmiş. Yani 89 kiloyum dedi bugün. Bugün Perşembe. Dolayısıyla bir 5 kilo daha verecek. Bana kalırsa verir. Hani bunda bir sıkıntı olmaz. Ama bana biraz yorgun gözüktü İkram. Çünkü yani yaşadığı süreç çok zorlu bir süreç. Yani adeta bir 10 günde iki kez kilo kesiyor. İki kez su yükleyip suyu kesiyor. Yani çok zorlu bir süreç. Dünkü Open Workout'ta da işte Volkov vardı, Pavlovich vardı, Whittaker vardı, bir de İkram vardı. İkram biraz kısa kesti Open Workout'u. Diğerleri daha uzun yaptılar bunu. Yani orada shadow box, yani gölge boksu yapıyorlar. İşte pede vuruyorlar falan ama gene seyirciyi daha işin içine çekmek için hani biraz uzatabiliyorlardı. Gayet uzundu Whittaker'ın, Pavlovich'in, Volkov'un open workout'u ama İkram kısa kesti. Bunun da nedeni bence kilo kesme sürecinin zorlu geçmesiyle alakalı ve bugün de genel basın toplantısında podyuma çıkarken yorgun gözüktü İkram. Yani benim kafamdaki soru işareti bu. Yarın o yüzden resmi tartı ve seremoni tartısı çok önemli. Resmi tartı çok önemli olacak. Hani izleyebilenler onu kaçırmasın diyelim. İkram'ın pozisyonu ne olacak? Bu önemli. Çünkü Robert Whittaker'ı ben çakı gibi gördüm. Robert Whittaker çok iyi, çok iyi duruyor şu anda. Bu bir kilo kesmeyi iki kez yapması İkram için tabii ki büyük dezavantaj. Bence kiloyu yapacaktır. Hani o disiplinde olduğunu düşünüyorum. Ama bu onu ne kadar yıpratacak? Şu anda yıpranmış gözüküyor bence. Bu maçın gidişatında da belirleyici olabilir. Çünkü 5 roundluk bir maç. Yani 3 maçlık bir maça hazırlanmıştı. Bu 5 round olacak. Onun dışında beni şaşırtan şeyleri söyleyeyim.
Yani Alexander Volkov yani inanılmaz komik, inanılmaz cana yakın. Sürekli espri yapıyor <laughs> Volkov. Yani Volkov'u izleyiciler biraz, MMA fanları biraz uzak bence, biraz mesafeli. Yani full İngilizce konuştu zaten röportajda da. Bugün genel basın toplantısında da. Ve sürekli espri yapıyor. Yani Sergey Pavlovich'in gücüne dair hani nasıl hazırlandın diye sordum. Yani boyun kaslarımı kuvvetlendirdim. Yani çünkü çok sert vuruyor. İşte knockout olmamaya çalışacağım. Hep bunun üzerinden bir espriler yapıyor. Yani her cümlesi espri. Volkov ve inanılmaz rahat. Bu arada Pavlovich de inanılmaz rahat. Yani çok acayip bir maça doğru gidiyoruz.
Sergey Pavlovich'in fotoğraf çekiminde bir fotoğrafı viral oldu zaten. Öyle bir vücudu var ki hani millet bu ne yani Brock Lesnar'a falan benzeten olmuş. Hani onu canlı bir gözle görmek aslında <laughs> nasıl bir deneyim oldu senin için?
Abi geldiler bunlar şeye, röportaj yapmaya. Biz Pavlovich'le yaptık ama çok büyükler yani. Yani çok iriler. Yani Volkov'a da dedim ben yani you are huge dedim. <laughs> Yani dev gibi bir şey geldi yani böyle bir. Pavlovich de aynı şekilde. Ve iki Rus tabii ki karşı karşıya geliyor. İki antrenman yapmış daha önce isim karşı karşıya geliyor. Ama bu konuda da yani bugün genel basın toplantısında Pavlovich şey dedi. İşte arkadaşlık mevzusu soruldu. Yani biz bir yani antrenmanları kastederek equipment yani bir malzeme gibi düşünebilirsin antrenmandaki durumu. Biz arkadaş değiliz dedi. Sonra gene sorulunca da şey dedi. İlk kontratı o imzaladı dedi. Yani hani arada bir mevzu var. Hem eski antrenman yaptıkları için hem kontratlar imzalanmış durumda. Çok rahatlar. Pavlovich de gülüyor, espri yapıyor. Volkov gülüyor. Yani yan ana maça karşı ben ekstra yükseldim, öyle söyleyeyim. Pavlovich Volkov maçı ve çok sert olacak, müthiş bir maç olacak. Ağır siklette de oradan çıkan yukarı gidecek zaten.
Abi evet, o bayağı kritik bir maç. Onun dışında Kelvin Gastelum, Daniel Rodriguez maçı da var.
Onunla da yaptık röportaj. Kelvin de rahat ama şey işte biraz son şansı gibi görüyor bunu. Yani aslında sordum onu da röportajda gene dinleyebilir izleyiciler.
Olabilir.
Kontratın mı bitiyor dedim. Yok kontratım var daha imzaladım dedi UFC ile ama bu tür maçlar böyledir diyor. Kelvin Gastelum. O da çok rahat yani zaten yıllardır dövüşüyor. D-Rod'u hiç görmedim bu arada. Yani onunla röportaj da yapmadık. Otelde falan da ya da ben gözümden kaçırdım. Daniel Rodriguez'i hiç görmedim. Göremedim yani. Hani ona dair çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Ama Kelvin Gastelum da rahat. Hani Türkiye'yi sordum ona. O Türkiye'ye daha önce hiç gelmediğini ama çok fazla duyduğunu söyledi. Gelmek istediğini söyledi. Ben tatile davet ettim. Belki bir UFC gecesi düzenlenir dedi Kelvin Gastelum. Ben de umarım <laughs> umarım diyerek noktaladım o şeyi.
Ağzından bal damlamış <laughs> Gastelum. Umarım bizim için olur böyle bir şey.
Ve Gastelum dedi. Ben demedim. Ben yönlendirmedim. Ben tatile sadece çağırdım yani. Hani <laughs> Kelvin Gastelum'u o kadar. Onun dışında Robert Whittaker'ı konuşmadık çok fazla galiba. Hani Robert Whittaker şöyle bir durumda. Yani belli Khamzat'a hazırlandığı için, gerçi her maç öyle de çok ekstra hazırlanmış. Dediğim gibi Çakı gibi tamamen odaklanmış. Zaten biraz old school bir dövüşçü bildiğiniz üzere. Yani eski usul. Hani çok öyle şakalar falan yok. Öyle Volkov'daki gibi falan şakalar yok. Robert Whittaker'da net yanıtlar. Khamzat'a çalışmış olması tabii ki çok farklı bir rakiple burada karşılaşacak. İkram daha vuruşları kullanıyor. Ama kendisi de söylüyor, yani Khamzat'a bu şekilde çalışmış olmam, yani bu maça da çalışmış olmam diyor. Tamam, farklı meziyetleri var İkram'ın ama gerçekten çok sıkı bir kamp geçirmiş gibi geldi bana. Robert Whittaker, bu da biraz elini kuvvetlendiriyor sanki.
Zaten hani Khamzat'a karşı bir üstünlük kurmak istiyorsan kondisyon bakımından iyi çalışman gerekiyor. Kondisyon bakımından çalışmanın da artısı eksisi yoktur. Yani ikram için de bu aynı şey için geçerlidir. O konuda ben bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum o değişikliğin yani. Bir tek güreş konusunda belki küçük bir eksiklik olmuş olabilir. Hani antrenmanlar bakımından boşa gitmiş olabilir.
Hı. Olabilir. Belki de Robert kullanır güreşi. Kim bilir.
Belli de olmaz. Kullanıyor bazı dövüşlerinde zaten. Karıştırmayı seven bir dövüşçü.
Evet.
Ekstra olarak abi son olarak Johnny Walker'la Volkan Özdemir'i sormak istiyorum.
Son Johnny Walker'da, yani Volkov'u dedim, Johnny Walker'da en sempatik, en cana yakın dövüşçülerden biri. Zaten bunu tahmin etmek herhalde çok zor değil diye düşünüyorum. Onun da çocuğu olmuş, oğlu olmuş. Yani daha yeni 2 haftalık dedi. Yani o da öyle duygusal olarak zor bir süreçten. Hani çocuğunu bırakmış falan. Yani ondan biraz bahsetti. Öyle bu maça geliyor. Onun açısından da enteresan ama Johnny Walker hakikaten muazzam bir karakter yani. Hep gülüyor, hep pozitif. Biraz ama onu da yorgun gördüm tabii. Bir izleyicimiz de bir story göndermişti bana. İsmini hatırlamıyorum şu anda. İstanbul üzerinden şeye geldi aslında. Riyad'a. Biraz yorgun gördüm onu da ama tabii ki bu tabii kilo kesmeyle alakalı, işte yeni çocuğu olmuş. Hani bunlar da maçta belki tebilir. Karşısında Volkan Özdemir olacak tabii ki Johnny Walker'ın.
Volkan her zamanki gibi hedefine kilitlenmiş durumda. İbo'yu da sordum ona. İbo hakkında da görüşlerini Sport Plus'taki röportajda izleyebilirler Volkan Özdemir'in. Volkan da onu ilk roundda knockout edeceğim diyor. Johnny Walker'ın çenesinden, o dayanıksızlığından biraz bahsediyor. Yani maç geceyi açmak için bence süper bir maç. Johnny Walker, Volkan Özdemir maçı. Anakartı o maçta müthiş olacak. Türkiye'yi genel olarak sordum bu arada. Şara da gelmemiş daha önce Türkiye'ye. İkram da gelmemiş. Ama buradaki yakın zamanda gelirler gibi geliyor. Zaten Habib değil mi? Geçen gün CZN ile beraberdi.
Evet. Videosu çıkmış İstanbul'da olduğuna dair. Diğerlerini de görebiliriz herhangi bir gün. Şara'nın abi bir haberi düşmüştü aslında internete. Hollywood filminde bir şey yapacağım diye, rol alacağım diye bir röportaj vermiş birine aslında. O da herhalde orada gerçekleşti o röportajda.
Evet. Evet, onu ben de sordum bu arada. Ona yanıtını da gene Sport Plus'ta bulabilir izleyicilerimiz. Yani onun ağzından. Yani böyle bir şey olma ihtimali var. Hala süreç devam ediyor anladığım kadarıyla. Ki yani müthiş bir katil olur.
O
<laughs> Filmde yani müthiş bir katil olur.
role, tam o role uygun bir görüntüsü var zaten.
Evet.
Abi başka ekleyeceğim bir şey var mı gene önümüzdeki programlardan hani yapacağın şeylerle alakalı?
Cumartesi de işte tartıdan sonra işte Recep'le program yapacağız. Geniş eşleşmelerin ne olabileceğine de belki değinebiliriz ama yani benim gördüğüm yani yerinden izlemek, yerinden dövüşçüleri gözle de olsa, elle de olsa, yani gözle tartmak, yani el sıkışmak, o gücünü görmek, onun durumunu anlamak gerçekten çok iyi oluyor. Yerinden bunları tecrübe etmek. Bunu anladım ve maça daha fazla, daha iyi bir şekilde giriyorsun. Onların reaksiyonlarını görünce şüphesiz hani kart benim gözümde ya zaten iyi bir kart. Hani Khamzat çekilmiş olmasına rağmen benim gözümde daha fazla büyüdü. Yani biraz daha şey hani ne diyeyim old school yani tam böyle eski usul dövüşçülerin karşı karşıya geleceği, çarpışacağı bir karta doğru gidiyoruz. Nefis olacak cumartesi akşamı. 22.00 onu da hatırlatalım. Sport Plus'ta.
Evet abi, dediğin üzere aslında bu hatırlatmayı da yapalım hemen. UFC'de bu süper karşılaşmayı cumartesi 10'da izleyebileceksiniz. Robert Whittaker'la İkram Aliskerov'un ana maçta karşılaşacağı bu karşılaşmayı 3 ay 49.99 koduyla birleşik olarak S Sport üzerinden ilk 3 ay sadece 49.99 TL'ye üyeliğinizi başlatıp izleyebilirsiniz. Abi ağzına sağlık. Bütün gelişmeleri senin ağzından tekrar duymayı merak ediyoruz. Cumartesi tekrardan bu kanalda takip edebilirsiniz diyorum.
Evet, sonrasında da maça geçeceğiz zaten.
Evet. O zaman bu haftalık demeyeyim, bugünlük Pound for Pound'un sonuna geldik. Bizi takip etmeye devam edin. Cumartesi günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sundu.